Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir görüntülü dersimizde yine birlikteyiz. Bu dersimiz biraz daha gelişmiş olacak. Çünkü ASP ile 16 ders boyunca iç içe olduk. Artık bu dersimizde bir şeyler yapmanın zamanı olduğunu düşünüyorum. Şimdi front page'de başlayarak bu derslerimizi, yaptığımız ASP derslerini birlikte kullanarak tasarıma yer vereceğiz. Şimdi hemen ben front page'imi açıyorum. Şu an bilgisayarımda Microsoft Office Front Page 2003 var. Bu sizin bilgisayarınızda da olması gerekiyor. Bunu Office CD'sinden temin edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bir web sayfası bildiğiniz gibi en başta HTML tagıyla başlar ve HTML tagıyla biter. Head aralıkları var. Bu head aralıklarında meta tag dediğimiz ve keywords'lar dediğimiz kısımlar var. Bu alanlarda sitemizin arama motorlarında çıkmasını istediğimiz kelimeleri keywords aralıklarına yazıyoruz ve title aralığı var. Bunlar zaten siz zamanla öğreneceksiniz ama ben öyle kısaca bunları anlatıyorum. Title aralığı da sayfamızın başlığı. Yani şu an yeni sayfa 1 olarak gördüğünüz gibi ben bunu webhocam.com diye değiştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi şu anda bunu bir alana kaydedelim. Ben masa üstüne bir yer açıyorum. Dersler diyeyim. Ve yaptığım tüm sayfaları bunun içine kaydediyorum. Ana sayfalar genelde index, default, main ve yani bu isimler genelde ağırlık olarak kullanılıyor. Çünkü serverda bu isimlere başlangıçta ana sayfa olarak yer veriyor. Şimdi ben derslerin içine index.html olarak ana sayfamı kaydediyorum. Kaydet dedim. Şu an webhocam.com sayfamızın başlığı oldu. Hemen sayfamı gördüğünüz gibi burada açıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu kısımda webhocam.com yazdığını gördünüz. Şimdi arkadaşlar, bir web sayfası tablolardan oluşuyor. Bu tabloların düzeni sayfamızın yapısını oluşturuyor. Çünkü düzenli bir tablolama sayfamızın düzeni demektir aynı zamanda. Şimdi ben size 16 ders boyunca ASP'yi anlattım. Yani ASP ve programlama dersinin sayfamızda nasıl kullanıldığını anlattım. Bunun içinde yine ara ara HTML kodları kullandık. Ama amacımız burada sizlerin ASP programlama alanında kendinizi biraz daha iyi hissetmenizdi. Şimdi ben sizlere bu HTML web tasarımı hakkında bilgiler vereceğim ve bu bilgilerin sonunda da yine yaptığımız 16 derslik ASP kodlarını bu yaptığımız sayfalarda kullanacağız. Şimdi ben az önce tablolardan bahsetmiştim. Ben hemen <clears throat> front page'de tablo ekle kısmı var. Tablo ekle kısmından ben hemen bir tablo ekliyorum. Ve sayfamın yapısı şu anda tablo %100 olduğu için sayfa tam, tam ekran olarak açılacaktır. Ben kendi yaptığım sayfalarda genellikle tablo boyutunu piksel olarak 790'a ayarlıyorum. Neden 790 diyecek olursanız çünkü şu anda piyasada en çok 1024 çözünürlük kullanıyor tahmin ediyorum. Ben yine de 800-600 çözünürlük kullananlar var olduğunu düşünerek 790 yapıyorum ve 800-600 çözünürlükte de sayfamın tam olarak görülmesini sağlıyorum. Ben 790 yaptım ve hizalamayı orta yaptım. Sayfamı 790 piksele çağırıp ortalayacaktır. Gördüğünüz gibi uygula dedim ve ortalayıp 790'a getirdi. Şimdi ben şu anda tablo kenarlığı istemiyorum. Tıklıyorum bunu. Uygula diyorum. Gördüğünüz gibi tablo kenarlıkları kayboldu ve bunun sıfır olmasını istiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi sıfır oldu. Şu an görünüyor olması lazım. Noktalardan oluşuyor. Bunu front page kendisi yapıyor. Ama sayfamızda bu noktalar görünmüyor. Şimdi örneğin bir sayfam nasıl olsun? İlk başta ben sayfamın üst kısmını yapıyorum. Sayfa genelde 3 bölümden oluşuyor. Üst, orta ve alt kısım diye tabir ettiğimiz 3 alandan oluşuyor. Şu an ben sayfamın ana sayfasının üst bölümünü yapıyorum. Örneğin hemen buraya, burası üst bölüm diyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi burası sayfamın üst bölümü. Şimdi biz en başta örnek olarak sayfanın yapısını sizlere anlatacağım. Daha sonra grafiklerle sayfamızı süsleyeceğiz. Şimdi biz öncelikle bu sayfaları HTML ile bölümlere ayıracağız. Daha sonra da bu sayfaları include metoduyla birleştireceğiz. Siz birazdan anlatacağım. Birazdan görürsünüz. Şimdi ilk başta üst kısmı yaptım. Ve bunun hemen altına gördüğünüz gibi otomatik olarak kodlarını kendisi ekledi. Ve hemen orta kısmı yapıyorum. Bir altına geçiyorum. Şu kısma bir daha tablo ekliyorum. Gördüğünüz gibi ekledim. Bu kısım orta kısım. Çünkü bunları ayırmamız gerekiyor. Eğer ayırmazsak yani tablomuzun içine ayrı bir tablo açtığımız zaman bunlar karışacaktır ve biz problem yaşayacağız demektir. Şimdi tekrar tablo özelliklerine girip bunu ortaladım ve pikselimizi 790'a ayarladım. 0 dedim. Tablo kenarlığı olmasın dedim ve kapattım. Şu an bu kısımda gördüğünüz gibi orta kısım oldu. Orta kısım böyle. Şimdi bu orta kısım ve alt kısmı da yapıyoruz. Hemen içine yazayım.
Bu kısım orta kısım diyeyim. Ve buraya bir reklam da çakalım. Webhocam.com olsun. Çünkü bu yaptığımız videoları diğer sitelerde de kullanılıyor. Ben böyle gerçekten yaptığımız emeğin bu şekilde kullanılmamasını istiyorum. Ve böyle şeyleri yapmak istiyorum. Şimdi alt kısmı yapıyorum. Buraya bir tablo ekledim. Gördüğünüz gibi orta kısım ve alt kısım. Alt kısmı da ben piksel 790 ve ortala diyorum. Ve bunların tablo kenarlıklarını da kaldırıyorum. Ve bu kısımda alt kısım. Gördüğünüz gibi tablomuz 3 bölümden oluştu. Daha doğrusu sayfamız 3 bölümden oluştu. Ve burada bir şey vardı. Örneğin ben sayfamın sol veya sağ kısmına yani sol ve sağ kısmını ayırmak istiyorum. Şuraya sağ tıklıyorum arkadaşlar. Hücreleri böl diye bir seçeneğimiz var. Hücreleri bölüyorum ve 3'e ayırıyorum sayfayı. Orta kısım, sol ve sağ kısım diye 3'e ayırmasını istiyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane tablo oluştu. Şunu kesiyorum. Ortaya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sol kısım. Şuranın rengini değiştirelim. Hücre diyorum. Ve şuradan hafif daha koyu bir renk seçiyorum. Anlaşılsın diye. Ve şurayı da aynı şekilde yapıyorum ki anlaşılsın. Şurayı farklı bir renk yapayım. Anlaşılsın. Örneğin kırmızı yapalım. Şurayı farklı bir renk yapıyorum. Mavi yapalım ki anlaşılsın. Gördüğünüz gibi sayfamız, şuranın rengini de şuradan beyaz yapalım. Gördüğünüz gibi sayfamız hemen şurada yenileyelim. Üst kısım, alt kısım, orta kısım, sol kısım ve sağ kısımdan oluşmakta. Böylelikle tablomuzun, sayfamızın düzenini tablolarla ayarlamış olduk. Şimdi bundan sonra da işin tasarım kısmı bize kalıyor. Tasarım kısmında da ben genelde Photoshop kullanıyorum. Photoshop'u da bir sonraki dersimizde sizlere anlatacağım. Şimdilik bu dersimiz böyle olsun. Bir sonraki dersimizde bu sayfayı, yaptığımız bu sayfayı include metoduyla size birleştirmeyi anlatacağım. Şimdilik teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.